Bölen'e döneceğiz. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın Barış Bey, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Ya yurt dışı iyi. Dün bizim borsaya ne oldu da düştü ben hakikaten anlamadım. Hani bir kötü haber mi var, bir şey mi var? O da yok. Biraz böyle teknik olarak zorlandık.
Hı hı.
O yüzden mi aşağı geldik? Aşamadık. 11.000 üstündeydik halbuki bir önceki gün.
Aynen.
Hı hı.
Dün 10.950'lerde hemen altında kapattık. Bugün yurt dışı gene iyi gördüm ben bu sabah. Dün Amerika iyi kapandı. Rekorlar var her yerde. Nasıl görüyorsun bugünün hikayesini? Senden rica edelim lütfen.
Tabii ki. Evet, dün sizin de dediğiniz gibi aslında bir miktar kar realizasyonları yaşadık endeks tarafında. Hafta başında aslında bunu değinmiştim ben. Yani bir miktar kar realizasyonları artık 11.000, 11.250 zirvelere yaklaştıkça gelebilir diye konuşmuştuk. Keza dün bir miktar kar satışı aldık Borsa İstanbul tarafında. 11.000 üzerinde tutunmanın önemli olduğunu da vurgulamıştık. 11.000 bölgesine yaklaştıkça bir miktar baskı gördü endeks tarafı. Ancak hala 10.900 üzerinde bir tutunma sağlanıyor olması bence pozitif. Burada 10.900 seviyesi teknik olarak önemli bir destek. Ciddi bir geri çekilme yaşamadık en azından. Bir miktar düzeltme, kar realizasyonu gibi gözüküyor. Ancak şunu yinelemekte fayda var. 11.250 zirvelere yaklaştıkça bu kar realizasyonları çok normal ve gelebilir. 11.250 seviyelerinin aşılmasını ben çok kısa vadede açıkçası beklemem endeks tarafında zorlanabileceğimiz bölgeler. Keza bunu 11.100 üzerine bile atamıyorken görebiliyoruz aslında. Dünün aslında piyasada ana gündemi Amerika'dan gelen Temmuz ayı enflasyon verisiydi. Yıllık enflasyon beklenti olan %2.8'in altında, bir miktar altında %2.7 olarak açıklandı. Burada çekirdek enflasyon tarafı ise %3.1'e yükselerek Haziran ayındaki %2.9'un üzerine çıkmış oldu. Aslında bu tablo görünümde Fed'in Eylül'de faiz indirimine gitmesi yönünde beklentileri daha da arttırdı, güçlendirdi diyebiliriz. Piyasada Eylül ayı için faiz indirimi olasılığı %85'lerden, veri öncesi %85'lerdeydi. Veri sonrasında %94'lere kadar yükseldi. Hatta Ekim ve Aralık aylarında, Aralık toplantılarında da ek indirim beklentilerinde de artış gördük. Burada tabii stagflasyon endişelerinin bir miktar azalmasıyla birlikte bunun hisse senedi piyasalarına da yansıdığını gördük. Küresel risk iştahında bir güçlenme var diyebiliriz. Bu sabaha da baktığımızda sizin de değindiğiniz üzere Asya piyasalarında da bu pozitifliği görüyoruz. Bu haftanın aslında gündemi biliyorsunuz Cuma günkü Alaska'da yapılacak Trump-Putin zirvesi jeopolitik açıdan önemli olacak. Burada tabii görüşmede savaşın hemen bir an önce durmasından ziyade çıkacak mesajlar ve Burada piyasalara yön verebilecek en önemli gündem maddesi olarak görüyorum ben açıkçası. Yurt içi tarafta da bu gündemi takip ediyor olacağız ve yarın tabii ki de hafta başından beri aslında konuştuğumuz enflasyon raporu sunumu bizim için önemli olacak. Eylül ayındaki Merkez Bankası toplantısından önce faiz indirimine yönelik hem beklentiler hem de sürece dair Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalar piyasa adına belirleyici olacak diyebilirim.
Peki. Merve, bilançolar da gelmeye devam ediyor.
Evet.
Migros, Pegasus böyle büyük hani önde gelen bilançolar. O taraftan hani aktaracağın notlar var mı? Nasıl gidiyoruz?
Şöyle, bilançolar tarafında aslında pozitif, yani bir miktar pozitif, beklendiği kadar kötü olmayan bir dönem geçiriyoruz. Pazartesi ve dün de yine birçok bilançoyu aldık. Aslında bunun da hisse bazlı yansımalarını endeks üzerinde görüyoruz. İşte dün keza bahsetmiştik, Kozal bilançosunu aldık. Bir gün öncesinde %4'e yakın bir yükseliş vardı hisse senedinde. Dün bir miktar orada fiyatlamaların önden yapıldığını görüyoruz ve geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Tabii bunların fiyatlara, bilançoların öncesinde ne kadar yansıdığı, beklentilerin, bunlar da önemli oluyor hisse fiyatlarında. Ama genel anlamda bu bilanço sezonunun beklendiği kadar kötü geçmediğini ama yine de karlılıkların ve karlılıkların bir miktar az olduğunu beklentiler paralelinde ve finansman giderlerinde yüksek olduğunu genel bilanço tarafında vurgulayabilirim.
Son olarak izninle sonuna da geliyoruz ama bir strateji olarak bu seviyeyi işte 11.000 midir, 11.250 midir, 11.500 midir artık bilmiyorum. Bu seviyeyi geçtiğinde daha güvenli olarak borsaya bakabiliriz diyeceğimiz bir yer var mı? Acaba o konudaki değerlendirmen ne olur?
Açıkçası öncelikli olarak 11.250 seviyesi bence Borsa İstanbul adına pozitifliği çok daha net görebileceğimiz seviye olacak. 11.250 seviyesinin özellikle üst üste ard arda geçilmesi, bunun ardından haftalık kapanışların bu bölge üzerinde olması açıkçası benim Borsa İstanbul tarafında kendimi daha güvenli hissetmeme sebep olur. Ama bu bölgeler geçilmediği müddetçe bir miktar kar realizasyonları görebiliriz. Hatta bunu işte dün de bir miktar hem hacimle, düşük hacim olması bir piyasa tarafında, evet gitme yönünde bir iştah var Borsa İstanbul tarafında, ancak hacimlerin bir miktar düştüğünü ve buralarda zorlandığını görüyoruz. Dolayısıyla bence 10.900 desteği takip edilerek en azından stop seviyesi olarak kısa vadeli yatırımcılar için pozisyonlar korunabilir. Ama burada bence ana destek 10.400 olacak. Bu bölge kırılmadığı müddetçe 10.400, 11.000, 11.200 bandı Borsa İstanbul'un şu anki görünümü için doğru bir bant. Ama bence asıl güvenli yer 11.250 üstünde biraz daha alımların iştahlandığını ve bunun tabii hem CDS'e yansımalarının da olması gerekiyor. Yani birçok katalizörün birlikte hareket etmesi gerekiyor. Şu an tam anlamıyla bunların bir araya geldiğini söylemek çok mümkün değil Barış Bey.
Peki Merve, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık değerlendirme için kolaylıklar diliyoruz.
Aklınıza sağlık. Kolay gelsin.
İyi yayınlar.